Doğum altı Aralık bin dokuz yüz otuz bir Bursa. Vefat yirmi dört Eylül bin dokuz yüz doksan altı İzmir. Meslek: Türk sanat müziği sanatçısı, besteci, söz yazarı, şair, oyuncu. Zeki Müren, Sanat Güneşi ve Paşa lakaplarıyla tanınır. bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren Türk sanat müziğine getirdiği yorum tarzı, sahne kostümleri, şiirleri ve sahne duruşuyla Türk müziğinde unutulmaz bir iz bırakmıştır. T R T Radyosu'nda yaptığı programlar, plakları, konserleri ve sinema filmleriyle geniş kitlelere ulaşmıştır. Sanat yaşamı boyunca yüzlerce plak doldurdu. Sayısız konser verdi ve birçok filmde oynadı. Kostümleri ve sahne şovlarıyla dönemin toplumsal normlarını zorlamış, sanatın yanında cesaretiyle de iz bırakmıştır. bin dokuz yüz doksan altıda T R T İzmir stüdyosunda canlı yayında fenalaşarak hayata gözlerini yumdu. Ölümünden sonra da Türk müziğinde ve halkın gönlünde özel bir yer edinmiştir. Zeki Müren bin dokuz yüz doksan altıdaki vefatından önce hazırladığı vasiyetinde mal varlığını ikiye bölmüştür. Türk Eğitim Vakfı, T E V, Mehmetçik Vakfı. Sanatçının tüm telif gelirleri, taşınmazları ve diğer mal varlığı bu iki kuruma bırakılmıştır. Bu yüzden günümüzde hala Zeki Müren'in şarkılarından elde edilen gelirler bu vakıflara aktarılmaktadır.